R T X beş bin serisi yüksek beklentilerle piyasaya sürülse de tam bir faciaya döndü. Bu videoda fahiş fiyatlar, stok yetersizlikleri, P C I Express beş sıfır uyumsuzlukları, güç kablosu erimeleri ve yeni ortaya çıkan defolu G P U'ların hepsini ele alacağız. İlk ve en önemli konuyla başlayalım. Bazı kullanıcılar G P U Z ile baktıklarında kartlarında eksik R O P olduğunu gördüler. R O P nedir? Kısaca açıklayalım. Raster Operations Processor olarak geçiyor ve G P U'nun doğrudan render performansını etkiliyor. Render derken video render'dan bahsetmiyoruz. Doğrudan oyun performansını etkileyen bir kısım G P U'nun içerisinde eksik arkadaşlar. Nvidia R T X beş bin doksan ve beş bin yetmiş Ti G P U'ların yüzde sıfır nokta beşinin defolu silikona sahip olduğunu söylemiş. Etkilenen modeller arasında Palit, Inno üç D, Zotac, Manli, M S I, Gigabyte ve hatta Founders Edition kartlar bile var. Yani Nvidia'nın kendi sattığı kartlar. Peki bunun performansı etkisi ne? Açıkçası yüzde dört ila yüzde on bir arasında. Eğer siz de beş bin doksan veya beş bin yetmiş Ti aldıysanız mutlaka G P U Z ile R O P sayısına bakın arkadaşlar. Eksik varsa kartı değiştirmekten başka çareniz yok. Çünkü G P U'da fiziksel olarak kusur var. beş bin doksanda yüz yetmiş altı, beş bin yetmiş Ti'de de doksan altı R O P olması gerekiyor. Eğer bunun altında bir rakam raporluyorsa G P U Z kartı iade edeceksiniz. İkinci konu performans. Nvidia lansmanda büyük yalanlar söyledi maalesef. Bunlardan en büyüğü de R T X beş bin yetmişin R T X dört bin doksan gücünde olacağıydı. Gerçekte ise bu sadece M F G ile mümkün. D L S S'yi işin içinden çıkartırsanız arada dağlar kadar fark olmaya devam ediyor. Tek sorun bu da değil. R T X beş bin yetmiş Ti modelini ele alalım. dört bin yetmiş Ti Super ile arasındaki fark bazı oyunlarda yüzde dört civarında. Bu ne demek biliyor musunuz? G D D R yedi bellekleri alın, dört bin yetmiş Ti Super modeline takın, zaten aynı performansı alacaksınız demek. Yani Nvidia bu nesilde R T X beş bin doksan hariç hiçbir kartta saf performansta kayda değer bir iyileştirme yapmamış diyebiliriz. Gelelim üçüncü konumuza, fiyatlar. Öncelikle önceki nesle göre kartlardaki artışa bir bakalım. R T X beş bin doksan dört bin doksandan dört yüz dolar daha pahalı, beş bin seksen dört bin seksenden iki yüz dolar daha ucuz, beş bin yetmiş Ti dört bin yetmiş Ti'den elli dolar daha ucuz ve beş bin yetmişte dört bin yetmişten elli dolar daha ucuz. Şimdi bu rakamlara baktığımızda Nvidia'nın seride beş bin doksan hariç diğer modellerde bir fiyat artışı yaptığını söyleyemeyiz. Ama kartları tavsiye edilen satış fiyatına bulmak mümkün değil. Çünkü stok sıkıntısı var. Akşam Akakçe'de fiyatlara bakayım dedim. sıfır beş bin doksan şu anda yüz kırk beş bin T L'ye satılıyor arkadaşlar. Kartın çıkış fiyatı iki bin dolar, satış fiyatı dört bin dolar. Gerçekten inanılmaz, kabul edilemez, saçma sapan bir fark var arada. Hadi diyorsun beş bin seksen alayım. M S I'nin Ventus modeli bile en ucuz yerde yetmiş bin T L. O da çıkış fiyatının iki katı. beş bin yetmiş Ti Desen elli üç bin T L. Spor salonunda okurla karşılaştım. beş bin seksene altmış beş bin T L para vermiş. Arkadaşlar yapmayın etmeyin. Kartlar güzel ama bu parayı hak etmiyorlar. Tavsiye edilen satış fiyatının üstünde ise almayın. Şimdi burada dördüncü konuya geliyoruz. Stok sorunu. Nvidia adeta R T X beş bin serisini kağıt üstünde çıkardı. Ecnebiler buna paper launch diyorlar. Yani ürünü duyuruyorsun ama ortada ürün yok. Nvidia partnerlere yeterli sayıda G P U sağlayamadı. Piyasada kartlarda peynir ekmek gibi satılınca doğal olarak bir stok krizi çıktı. Arkadaşım R T X beş bin doksan istiyordu. Tanıdığım perakendecilere sordum ve ön siparişlerin bile bittiğini söylediler açıkçası. Anlayacağınız Nvidia tedarik işini de yüzüne gözüne bulaştırdı. Şimdi gelelim beşinci soruna. P C I Express beş sıfır uyumsuzlukları. Nvidia R T X beş bin serisini P C I Express beş sıfır destekli olarak duyurdu ama birçok kullanıcı bu modda büyük uyumluluk sorunları yaşadı. Bazı sistemlerde P C I Express beş sıfır modunda çalıştırıldığında ekran kartları siyah ekran veriyor veya sistem hiç açılmıyor ki bunlardan bir tanesinde Techolay Sosyal'de yaşadık. BIOS'tan sistemi P C I Express dört sıfır moduna alarak bu hataların bir kısmını giderebiliyorsunuz. Bazı anakartlar için ise doğrudan BIOS güncellemesi şart. Bu problemler özellikle Z altı yüz doksan ve Z yedi yüz doksan anakart kullananları etkiliyor ve birçok kişi Nvidia'nın yeni nesil donanımla tam uyumluluğu sağlamadan kartları piyasaya sürdüğünü düşünüyor ki bence haklılar da. R T X beş bin serisinde sorunlar bitmiyor arkadaşlar. Gelelim altıncı maddemize, güç kablosu erimeleri. R T X dört bin doksan serisinde yaşanan on iki V H P V R güç kablosu erime sorunu R T X elli serisinde yeniden hortladı. beş bin doksan kullanıcıları güç konnektörlerinde yanık izleri ve aşırı ısınma bildiriyor. Yeni on iki V iki çarpı altı konnektörünün de önceki sürüm kadar güvenilir olmadığı ortaya çıktı. Bazı P S U üreticileri adaptör kablo kullanımından kaçınılmasını öneriyor ama tek kablo ile de sorun tamamen bitmiyor. Nvidia bu işin içinden de sıyrılıp sorunun kabloyu tam oturtmayan kullanıcılardan kaynaklandığını belirtti ama testlerde kabloların uzun süre yük altında çalıştığında erimeye başladığı tespit edildi. Evet, sonuç olarak R T X beş bin serisi bir hayal kırıklığı mı? R T X serisinin en büyük olayı M F G ki onda da henüz bazı oyunlarda görüntü kalitesi açısından sorunlar var. Nvidia öyle tahmin ediyorum ki sene sonuna kadar onu da düzeltir ama iki yıl boyunca ne yaptınız diye sormadan edemiyor insan. Sonuç olarak eğer yeni bir kart almayı düşünüyorsanız şu an için R T X elli serisini almak yerine beklemeniz çok daha mantıklı olacaktır. Zira kartlar Nvidia'nın iddia ettiği fiyatlara bulunamıyor maalesef. Kapatmadan önce sözde rekabet eden A M D'de bir çift lafım var arkadaşlar. Intel gelene kadar insanlar sizi rekabet ediyor sanıyordu. Nvidia ne yapıyorsa ben elli dolar daha ucuza yapıyorum kafasını bırakmanızda fayda var. Tutmuyor çünkü. Pazar payı yüzde onlara düştü. R X dokuz bin serisinde ciddi bir indirim yapmanız artık şart diyebilirim sevgili A M D. Evet, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Siz R T X beş bin fiyaskosu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.